AMASYA hakkında esrarengiz bilgiler. Kral Kaya Mezarlarının sırrı. Amasya'da Harşına Dağı'na oyulmuş Pontus Krallığı'na ait kaya mezarları, nasıl yapıldığı hala tam olarak bilinmeyen gizemli yapılardır. Bu mezarların gizli geçitlerle birbirine bağlandığı söylenir. Ferhat ile Şirin'in efsanevi geçidi. Ferhat'ın Şirin'e ulaşmak için kazdığı Ferhat Su Kanalı, mühendislik harikasıdır. Efsaneye göre, kanalı açarken gizemli bir mağara keşfetmiştir ve bu mağaranın yeraltı tünellerine açıldığı iddia edilir. Amasya'nın kaybolan şehri. Amasya'nın bazı bölgelerinde tarihi bir yeraltı şehri olduğuna dair söylentiler var. Bu şehirde, antik dönemde savaş zamanında kullanılan gizli yollar olduğu iddia ediliyor. Yalıboyu evlerindeki esrarengiz sesler. Amasya'nın tarihi Osmanlı konaklarında bazı geceler bilinmeyen fısıltılar ve ayak sesleri duyulduğu söylenir. Evlerin geçmişinde derin sırlar saklı olduğu düşünülüyor. Şehzadelerin kehaneti. Osmanlı şehzadelerinin eğitim aldığı bu şehirde, gelecekte padişah olacak kişilerin kaderlerinin önceden bilindiği rivayet edilir. Bazı tarihçiler, eski el yazmalarında bu kehanetlere dair ipuçları bulduklarını iddia ediyor. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımızı beğenin ve abone olun. Ercan Yaman ve Gizemler.